Sağlık Bakanlığı'ndan Özel Gereksinimli Çocuklar İçin Rehber. Özel gereksinimli çocukların beslenme sorunlarını önlemek ve doğru müdahaleler sağlamak amacıyla hazırlanan kitap, alanında uzmanlar tarafından oluşturuldu. Kaynak, Anadolu Ajansı. Sağlık Bakanlığı tarafından, özel gereksinimli çocukların beslenmesine yönelik bilimsel ve güncel yaklaşımların yer aldığı bir beslenme kitabı hazırlandı. Anadolu Ajansı muhabirinin edindiği bilgiye göre, bakanlık, özel gereksinimli bireylerde yaşanabilecek beslenme sorunlarının önlenmesi, erken dönemde tespiti, doğru ve etkin müdahalelerle tedavisi ve bu alandaki yanlış uygulamaların önüne geçilmesi amacıyla harekete geçti. Bu kapsamda çocuk ve ergen ruh sağlığı, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanları, diyetisyenler ve çocuk gelişimciler gibi alanında uzman akademisyenlerden oluşan bir ekip tarafından Özel Gereksinimli Çocuklarda Beslenme Kitabı hazırlandı. Özel gereksinimli çocuklarla birebir ilgilenen uzman hekimler ve diyetisyenler başta olmak üzere çocuklarla temas eden sağlık profesyonelleri için hazırlanan kitap, aynı zamanda aileler ve bakım verenler için de önemli bir kaynak sağlıyor. Kitap 6 bölümden oluşuyor. Sağlıklı beslenme önerilerinin yanında farklı özel gereksinim tanı gruplarına göre beslenme sorunları ve buna yönelik uygulanacak müdahale yöntemlerini içeren kitap, 6 bölümden oluşuyor. Kitabın ilk bölümünde sağlıklı çocuk beslenmesi, büyüme gelişme, anne sütünün önemi ve tamamlayıcı beslenme ilkeleri gibi temel konular ele alınıyor. Diğer bölümlerde ise otizm, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, bilişsel gelişim geriliği, Down sendromu, özgül öğrenme bozukluğu gibi özel gereksinim gruplarının yeme sorunlarından ve bunlara yönelik beslenme yaklaşımlarından, gelişimsel ve duyusal müdahale yöntemlerinden bahsediliyor. Besinleri belirli bir renkte veya şekilde düzenlemek, tabağın kaymasını önlemek ve ortam düzenlemeleri gibi basit önerilerle bile bazen çocuklardaki besin reddinin önüne geçilebiliyor. Kitapta verilebilecek gıda takviyeleri ve etkinliği kanıtlanmamış diyet modellerine yönelik bilimsel literatür temelli doğru bilgiler de yer alıyor. Özel Gereksinimli Çocuklarda Beslenme Kitabı, Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü Otizm, Zihinsel, Özel Gereksinimler ve Nadir Hastalıklar Daire Başkanlığı'nın web sayfası üzerinden ulaşılabiliyor.